Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün turşu yapımındayız. Turşu nasıl kurulur? Bunlar Antep biberleri. Bu şekil. Bu şekil dolduruyoruz. Bu şekil dolduruyoruz. Acırlarımız bunlar. Bunları doldurduk. Bu şekilde devam ediyoruz. Sonra içine sirke ve su. Biz elma yapımı sirke koyuyoruz. El yapımı. İri tuz kullanıyoruz. Limon tuzu kullanıyoruz. Parlaklık veriyor limon tuzu. Bu şekilde kışa hazırlık. Antep biberleri, acur. Bunları kurduk. Bunlar hazır. Bunlar hazır. Bu şekilde dolduruyoruz. Karışık acırla biberleri. Bu kış uzun olacak. Hazırlığımızı yapalım eşe, dosta. Mis gibi harika oldu. Şimdi sirkeli sularını koyacağız. Tuzunu, iri tuz tabii ki, limon tuzunu kapatıp on beş gün sonra olmaya hazırdır. Yenilebiliyor on beş gün sonra. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.